Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız canlarım? İnşallah iyisinizdir.
Biz şimdi bir takipçimizi ağırladık. Ayşe Alkoç, buradan selam olsun. Merzifonlu kendisi.
Evet.
Onu gönderdik.
Ee, misafirimiz gitti.
<laughs> Çok vakti yoktu.
Aynen oğlu gelmiş. Ee, nereden? İzmir'den değil mi?
Evet.
İzmir'den oğlu gelmiş. Ee, yengemi görmek için geldi. Allah razı olsun ondan. Yengemi ziyaret etti. Şimdi onu gönderdik. Biz de hemen Merzifon'un özel haşhaşlısı olmazsa olmazı <laughs> saç üstü yapacak.
Haşhaşlı saçta pişecek.
Yengem de tadına baksın. Bizim o tarafı, Aksaray tarafı bilmiyor arkadaşlar bu saç üstünü. Haşhaşı daha doğrusu bilmiyor. Ben de burada öğrendim. Şimdi yengem görsün, tatsın tadını diyerek şöyle malzemelerimi gösterip hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, hemen şöyle ölçerek göstereceğim.
iki yüz milim su bardağı ile bir su bardağı.
Bunun, bununla bir su bardağı suyu kattım. Geri kalanı süt arkadaşlar. Isıttığım için içine kattım. Hepsi ılık olsun diye.
iki.
Şimdi sütü hesaplayacak. üç
Şu an altı yüz milim. sekiz yüz milim.
üç su bardağı süt, bir su bardağı su.
Bir su bardağı su.
Hemen şöyle yağımı az dökeceğim. Bir fincan sıvı yağım var. Hamuruma kattım. Çünkü haşhaşlı yağlı olacağı için arkadaşlar çok koymuyorum yağsını. Hemen şöyle iki tatlı kaşığı tuzum var. üç yemek kaşığı şekerim var. Toz şeker. iki yemek kaşığı tekrardan mayam var. Onu da katıp
Yoğurma işlemine geçeceğiz.
hemen şöyle mayamı biraz suyun içinde eritim. Ondan sonra unumu koyarak
Bu da normal su bardağı. Bir.
aynı iki yüz milimlik su bardağıyla ölçerek koyacağım arkadaşlar. iki, üç, dört, şöyle beş. Bunu bir yoğurum. Ondan sonra geri kalan arkasından devam edeceğim. beş yok, altı katayım. Ondan sonra onu götüreceğim onu. altı bardak unumuzu koydum.
Haşhaş aldın mı? Var mıydı?
Haşhaş baban sabah aldı geldi. Yoktu burada da. Çözüm marketten almış.
Evet, sen nasılsın anneciğim?
Ben iyiyim canım. Bugün abimle çayın yanında e, öğleden sonra çayın yanında dedik haşhaşlı yiyelim. Misafirimiz gelince biraz erteledik. Geç kaldı. Haşhaşlımı şimdi hemen yoğurup yapacak inşallah. Çayımızı da koyduk, demledik. Beraber yiyecek. Bayağı da alt, altı bardak döktüm değil mi?
Evet. altı su bardağı.
Altı su bardağı yeterli arkadaşlar. Gerek yok fazlasına. Çok da sert olmasın hamurumuz. Her zaman dediğim gibi yine bunun püf noktası güzel güzel tel tel kabarması için hamurumuzu güzel şekilde yoğuralım.
Yarım su bardağı da olabilir bence. Yetmez mi?
Unu mu?
Hı hı.
Yarım değil, bir tane daha yer herhalde.
Bakalım bir.
Mükemmel bir tarif.
Sosla şu küçük hamurluyken çıkamaz vallahi, hiç yapışmıyor bile baksana. <laughs>
Hamuru çırpa çırpa yoğurdunuz mu? Eliniz zaten o zaman da bırakacak. Bak hepsi şeyde.
Evet, beni soruyorlar anne şey olarak.
He. Ha evet.
Becerikli mi diye. Annem bana hiç hamur yoğurtmadı arkadaşlar. Tarifleri gizli saklı tutuyor gibi sanki.
<laughs> Yok. Gizli saklı değil de arkadaşlar hamur işine girince çıkamıyor bunlar.
Hala da yoğurmadı.
<laughs> Ben de işim.
Hayır, ben bir kere evliyken yaptım. O da benim eşim de biraz kilolu olduğu için çok da hamur işi yapmak istemiyorum.
He.
Bir kere yaptım, o da güzel oldu ama senin tarifini yapmamıştım. İnternetten bir tarifle yapmıştım.
He.
Ama hiç göstermedin yani. Gerçi <laughs> okul, çalışma hayatı derken ben evde yemek de yapmıyordum.
Arkadaşlar ben buna aynen ben buna şey un katmayacağım. Bu bu sertlik gayet güzel. Hamurun yumuşak olduğu zaman he, hamurumuz yumuşak olduğu zaman bu daha biraz daha çeker kendini yoğurdukça.
Ne kulak memesi kıvamında mı?
E, alacağımız netice yani çok yumuşak bir hamur elde edecek şimdi haşhaşlıyı.
Evet.
Sonra onu göstereceğim ben sizlere.
Peki bunu dinlendireceğiz değil mi? Şimdi mayalayacağız.
Tabii mayalanacak bu.
Kaç dakika maya bekleteceksin?
Bir on dakika beklese yeter. Ondan sonra şeysini, haşhaşını süreceğim.
Evet, yoğururken seni fazla konuşturmamak lazım.
Aynen ben çabuk yoruluyorum.
<laughs>
<laughs> Nefes nefese kalıyorum.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz altı su bardağı un.
Vallahi var ya, ilk defa böyle yoğuranı görüyorum. Biz hani elimizle şey yaparız ya şöyle değişik.
Evet. Annemin adı zaten hamur yoğuran kadın,
Hamuru konuşturan yazıyorlar.
konuşturan. Emre Ediz, yine hamur işiyle sizlerleyiz. <laughs>
Evet, o yine yazacak esprili bir şey şekilde yorumlarını.
Annem kızardı.
<laughs>
<laughs>
Tamam. Yeterli, biraz dinlemem lazım.
Şimdi dinlenmeye bırakıyoruz on dakika.
He he, ağzını kapatalım.
Ağzını kapatıyoruz. on dakika sonra görüşürüz.
Arkadaşlar şöyle haşhaşımızı da göstereyim. Burası tam beş yüz gram, yarım kilo. Şimdi ben bunu nasıl açacağımı göstereceğim size hamura sürmek için. Normal dövülmüş hali böyle.
Şöyle bir su bardağı sıvı yağımız var.
Sıvı yağıyla şöyle açalım. Ne kadar gidecek? Geçenki yaptığımda bayağı yorumlarda sordulardı arkadaşlar, nasıl açtınız, cıvıttınız diye.
Tam bir su bardağı.
Tam bir su bardağı yeterli geldi.
Yarım kiloya.
Yok yeterli değil aslında, buna biraz daha katmamız lazım. Şöyle bir yoğurum da. Şimdi şu arkada şey var ya, ya ver hele bir.
Neredesin?
Sana zahmet.
Evet, cazibemiz. <laughs>
<laughs> Bu arada yengem de yardım ediyor sağ olsun. Yeter yenge. Şöyle altına sürelim. Şöyle biraz daha dökeceğim. Şu içini göster kızım, cıvıklığını.
Hani yağsı biraz üzerinde kalacak. Tam karışmıyor.
Sürmemizin kolay olması için hamurumuza. Ben arkadaşlar bir de bunun içine şey koyacağım. Ceviz.
Ceviz koymadan da yapabilirsiniz. Ceviz isteğe bağlı. Ceviz de daha güzel oluyor ama. Tat veriyor.
Cevizimizi bayağı iri dövmüşük de dur alttan ufağını alayım. Hamurumuzu yırtar kaçarken. Ben bunu baklava yaptım arkadaşlar. Biraz iri dövülmüş, çekilmiş. Ben bunu hiç katmayayım. Ya da robottan bir daha mı geçirelim?
Bence katmayalım ya.
Hiç katmayalım buna. Çünkü iri yapmışım da yok lezzet.
Çöreğe dönüyor ondan sonra.
Aslında bu şey de güzel oluyor. Çok iri arkadaşlar. Bu yoksa hamurumu yırtar açarken. Tamam, bu yeterli.
Sıvı yağ
Vazgeçtim. Ha şey de gösterelim bunu. Haşhaşlı çörek yaparsak o zaman katalım. Arkadaşlar hemen şu tepsimi şöyle tepsimi diyorum. Şeyimi yağlayayım.
hamurumuz on dakika dinlendi.
Hamurum yapışmasın. Aynen hemen gelmiş. Şöyle küçük alacağım. Tepsim şeyim fırınım küçük olduğu için
Sacımız.
hemen işte yumaklarımı tuttum.
Yağ ile açmanız lazım değil mi?
Tabii. Hı hı.
Hamurumuz yumuşak olduğu için. Burgu yapmayacağız değil mi? Şey yapacağız.
Yok yok. Sadece üstü. Sade sadece üstü de yapacak. Fırına sürmeyeceğim.
Ya her yere giriyor, hiç bulaşma değil ama.
He. Bu zaten yağlı. Buna daha çok yağ koyuyor da ben fazla koymadım yenge. Bunun adı zaten yağlı burada. <laughs> Yağlı diyorlar burada.
Burada sabah bayram, bayramlarda sabah keşkekle beraber koyar yerler.
Hı hı.
Genelde burgu yapıyorlar ama kahvaltıda bayram sabahları değil mi?
Hı hı. Şu küçük olmuş. Hepsi karar olsun. Bunu da buna ekleyeyim.
Evet, haşhaşın kokusu şu an sardı evi. Çok güzel kokuyor.
Hemen şöyle de arkadaşlar.
Hani üç, üç, altı, yedi bezimiz çıktı.
Hı?
yedi tane mi olacak?
Hı hı. yedi tane.
Az değil mi?
Yok, bu büyük. Baksana. Yenge şu kolumu açık yukarı çekelim. Ya diyemesin. Tamam. Hemen şöyle hamurumu açtım. Haşhaşımı da aldım.
Hamur şey haşhaşın böyle kolay sürülmesinin sebebi sıvı yağ. Eğer su çok koymazsanız.
Bak normalde sürül, eğer sürülmesi koyu demektir. O zaman biraz daha yağ ile açabilirsiniz.
Bir de kullanacağınız haşhaş şeylerde satılıyor. Açık satılar, satılanları almaları lazım değil mi anne?
Hı hı. Yani burada bazı yerlerde bulamıyorum ama bizim burada Mersin tarafında ekildiği için her markette bulabilin dövülmüş haşhaşı.
Dövülmüş bulamayanlar dövülmemiş alıp dövebilir.
Mesela şeyde de var. A yüz bir'de falan var. Güzel değil. Oranınki.
Bir gün haşhaşın dövmesini de gösterelim.
He, yukarıda var ya haşhaşım, onu indireyim de kavuralım. Hemen şöyle güzelce açalım.
Şöyle bekletiyoruz. Böyle pişirsek de güzel olur aslında.
Hemen güzelce sürdük gene. Şeye güzel oluyor cevizli de. E, fırına koyduğumuzda bunu yırtar diye geri vazgeçtim ceviz katmaktan.
Bence böyle daha iyi. Şimdi tel tel ayrılacak bu. Evet, buradan Zeliş'in patilerine selam olsun.
Her katına sürüyor arkadaşlar.
Gönderir misin selam?
Zeliş'in patilerine, ondan sonra
İkra.
Kezban ipi, İkra arkadaşımıza buradan annesine bol bol selamlar arkadaşlar.
Evet, aslında çok yazan var ama biz unutuyoruz söylemeyi. Bazen ekran fotoğrafı çekiyoruz ama.
Evet, selam bekleyen arkadaşlarımızın hepsine buradan bol bol selamlar. Hemen zaten hamurumuz şeklini alıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz her tarafı aynı.
Kanala abone olmak ücretsizdir. Abone olup desteklerinizi verebilirsiniz arkadaşlar.
Her zaman bekleriz desteklerinizi.
Cafiye yenge gelsene sen de yanımıza otur.
Yengeme pişireceğim de o yorulmasın. Ayağı ağrıyor ya. Bükemiyor ayağını arkadaşlar. Yengem biraz ayağını rahatsız. Pişireceği zaman. Aşağı indim yengem sandalyeye oturdu o yüzden.
Yok dinlerim de bakıyorum boya.
Ha iyi.
Ulan ne dedi?
Yengem, yengemle konuşacak.
Yengemin gözleri iyi olmuş bugün biraz.
He.
Kızarıyor normalde.
Yok kız o şeyden oluyor. Bir de hamur işi yedim mi ondan şey diyor.
Yenge bunu seversen tadına bak bir. Sen de yapar.
Hamur işi he canım.
Şeyin var ya, sacın var ya. Yengem gerçi bu sacdan alacak.
He.
Bunu kütüplü de.
Alacağım ki bundan.
Dayım diyor ya, niye nereden
Çok kolay oluyor.
Alacağım ki.
geldik buraya masrafa sokacaksınız bizi diye.
Duvanın orada var bundan alırım.
Vardır.
He.
Buradan Şerafettin Harca selam gönderebilirsin bak. Kardeşine izliyor seni.
Ha Esra ötün dedi ya.
Şerefet abi şey deyip durma. Bacımı kullanıyor deyip durma. Vallahi yengem kendi pişiriyor.
Hem de oturduğu yerden pişiriyor bakın.
He gel.
Ben şişitmedim de otur dedim de kendi gelmiş yine ben pişirim diye.
Esra da.
Salondaydı ben hamuru yoğururken. Hamiş ablaya da buradan selam olsun.
Ha.
He.
Çok çok selam söyle.
Ben de buradayım kardeşim, daha buradayım, gitmedim.
<laughs> Göndermiyoruz.
İrken olursa giderken uğrar belki. İrken olmazsa uğramaz.
He, erken olsa uğrarsınız.
Evet, hamuru bak nasıl şişiyor.
He.
Değil mi anne?
Hı hı.
Ha.
Baloncuk olmuş.
Şuna yetiştir bari.
Var var. Bunu karelle.
Sacını açtın mı?
Karelem yok. Daha şişitsin.
Kapattıydı gibi. Saçı kuruttu da kapattı.
Kapattım.
İsteyen oklavayla da açabilir. Annem eliyle açacak.
He. Heyecan büyük açıyor elini.
Ben bugün açılışta biraz <laughs> şey çıkmış ama gece biraz uykusuz geçti bizim.
Hı.
İlla ki artık senin.
Biraz rahatsızlandım aslında ondan, çocuk için değil.
Dün çocuk Nazik çok hastaydı arkadaşlar. Bugün Allah'a şükür atlattı da korktuk hastalayacak diye.
Evet, dün ben de şey ettim.
Son yumağımız.
Haşhaşımız ne durumda? Bitti mi?
Haşhaş buna yeter.
Bitti bitti.
Ben karer, karer yaptım hepsini.
Son tam ona kareli.
yedi tane bezeye yarım kilo haşhaş gitti.
Ya. Aynen öyle oldu. Şöyle.
Kilosu ne kadar aldınız?
Kilosu otuz beş lira. Bizim bu on yedi lira. on yedi doksan kuruş mu öyle bir şeydi. Biraz kiloyu geçmiş ama beş yüz gram diyeceğim.
Hmm, kilosu otuz beş T L. Böyle kapalı satılan haşhaşlar çamur gibi oluyor. Onları tavsiye etmiyoruz kesinlikle. Aynı lezzeti alamazsınız.
Aynen.
Açık satılan yerlerden bulmaya çalışın.
Bunu bir de arkadaşlar kendimiz dövdüğümüz daha güzel oluyor. El dövmesi.
Sıcacık değil mi? Gerçi bunu yapanlar da güzel oluyor anne ya.
Hı? Tabii canım.
Sat, satın aldığın yerde yani el, el dövmesi makineyle mi yapıyorlar?
Hı hı.
O da hiç dökülür kenarına.
Zaten yağlı olacak ya.
He.
Buna az kaldı. Şans. Kader bu kime giderse. <laughs> Ben de ne yaparım?
Onu, onu, bunu yiyenler bir kilo varmış.
Birazcık diğerlerinden çalalım.
Şunlardan alırım. Ek yaparım.
He.
Bu üstüne koymamızın nedeni de şu. Haşhaş üstüne koymamızın nedeni de hamur daha güzel açılıyor. Yağ ya hamuru salıyor.
Ha, he.
Çok güzel açılıyor. Hemen burayı da silmeyeceğim. Zaten yağlı yapacağımız için arkadaşlar.
He canım.
Hamurumuz kendini salınca hemen pişirme aşamasına geçecek. Bir beş dakika dinlenelim. Yine kızarmışımdır eminim.
Evet, yanakların kızarmış.
Çabuk kızarıyorum ben.
He.
Arkadaşlar yumağımızı koydum hemen şöyle. Elimle açmaya başladım. Hamurumuz kendine gayet güzel salmış. İsterseniz oklavayla da açabilirsiniz.
Şunu iyice şöyle çek de heh, çekmesin. Kolun altına.
Oklavayla da açabilirsiniz bunu.
He canım. De böyle daha iyi açılıyor biliyor musun? Oklavayı yakışır ya he.
Ha, yağlı ya. İstediğin şekilde açabiliyorum.
Yağlı ya.
Hemen bunu elimle alıp oklavayı da koyabilirsiniz sacınızın üstüne. Şöyle ben elimle koydum.
He.
Şu kenarlarını elinizle şu şekilde düzelterek sacın üstünde bile düzeliyor arkadaşlar.
Hı.
Kare şekil yapmak isterseniz.
Evet, şimdi onu pişireceğiz.
İnce pişirecek. Koyacak.
Arkadaşlar şöyle hemen yengem çevirdi. Nazik bebeğin yanına gittiydi. <laughs> Hamurumuz çok güzel olduğu şundan belli. Çok güzel kabardı sacımızın üstünde.
Gülün, gülün hayatı mı dedi? Ay neydi şeysi anne?
Gülün ev hayatı.
Gülün ev hayatı ben de dahil oldum bak ben de döndürüyorum.
Evet. <laughs> He.
Misafirim ya yine de döndürüyor.
Yengem de eşlik diyor sağ olsun.
He.
Geçen ekmeğimi de güzelce pişirdi. Yengem ekmek yaparım dedi arkadaşlar. Yufka yaparım sana hazır kışın yeni dedi ama benim yerim olmadığı için bir sürü de getirmiş, onu ben buzluğa koydum.
He. He.
Sağ olsun.
He.
Pişmiştir yenge, kızarmıştır.
Burada.
Şuradan sok.
Allah.
Ver ver, ver bana.
Timi nasıl var nasıl?
Şöyle çok güzel kızarttık. Bu tarafta biraz daha pişsin. Sütlü olduğu için arkadaşlar çok hafif oluyor. Yani pasta gibi oluyor. Şöyle göstereyim. Kat kat pişerken içinde açılıyor zaten katları.
Hı.
Onu biraz soğuduktan sonra gösteririz.
Hı hı, al yenge.
Hı.
O yeter. Hemen ben şunu açayım. Ha, öyle çek. Hemen şöyle sacımızın üstünde arkadaşlar silelim ki elimiz dumanlamasın. Yağlı bir hamur olduğu için.
Oldu mu? Böyle koyayım. Çek.
Biraz kuruyunca şey yaparız.
He, çoğunun üstüne koymuş.
Katları.
Yağ olduğunda mı koyacak bu yoksa hamurundan mı? Yağlı olduğundan açıyor.
Yağlı. İstanbul'dan bir tane müşterimiz vardı. Kadın bunu elli tane yaptırıyordu.
He.
Şeye götür, İstanbul'a giderken buzluğuna koyuyormuş. Çıkarttığımda aynı tazeliğini koruyor diyerek kırk tanesi böyle haşhaş yapıyorduk.
He.
on tanesini de normal yağlı. Haşhaşsız. Hemen şöyle koydum arkadaşlar.
Elimizde de kabaran yerlerini şöyle hiçbir şey olmaz, yapışmaz, korkmayın, düzeltebilirik. Kalın olan yerlerini. Çeksin kendini. Ben o arada hemen şuradan yine tekrardan hazırlığımı yapayım, aşmamı.
He, bunu ben döndürürüm, sen yapar. Balığı unlayacaksın nazik, bunun üstüne çözleyeceksin, nasıl olur?
<laughs> Pişer mi ki?
Pişer.
Çok kokar ama.
Balkona çıkaracaksın canım burada değil.
Yenge sen orada nasıl mangal yaptı, nasıl tatlı gittiydi le balkonda.
He.
Abim iyi bir et almış gelmişti.
He.
Eski günlerimiz nasıl tatlıydı vallahi.
Tabii.
Yarın da akşam balık yapalım anne.
Yapalım.
Yaz, yazın iyi oluyor ya. Böyle şey oluyor.
He.
Attıydık iki sura balkona, nasıl serdiydik ki.
Le. Yazın her yere sığıyor insan ya. Kışın öyle olmuyor da.
Tabii bak, bahçeden de yeşillik biber getirdik.
He. Geç.
Uzun uzun biberler.
He, sen böyle de iyiydi.
He.
Bu sene seninkini de çektim. Anneminkini de çektim. İkiniz de maşallah önünden geçilmiyordu.
He. Annenki acıydı da benimki iyiydi.
He. Sacım arkadaşlar hep soruyorsunuz sacımın markasını. Şöyle nazik çeksene bir. Son hamurumuz. Arkadaşlar elimdeki yengem o en sonkini pişirecek. Bir bu kalıyor. Bundan sonra inşallah çayla beraber yiyecek. Siz de yapıp da beğenirseniz yorumlarınızı beklerik.
He.
Hamurunuz gayet yumuşak olsun arkadaşlar. Çok sert de yoğurmayın.
Gayet yumuşak yoğurun.
He. Şimdi ben bunu zaten size işisini göstereceğim. Katını yenge. Şöyle bak pes pembe de kızarıyor.
Dur, ismi kul yapışırsa çekme.
Şuraya kaldı ya, çekecektim ha neyse.
Olsun ben çekerim duracak.
He, azıcık çıksın da altı.
Hani tandır şepesi biraz kızarıyor bak.
He, pek güzel oluyor.
Saçta tandırda şepe derler ya.
Bir de yenge bunu sütlü yoğuracağım. Mesela burada Merzifon'da genelde şey yapıyorlar. Normal suyla mayalı yoğuruyorlar. Suyla maya. Ben süt de koyuyorum yumuşak olsun diye.
İsmi Gül, sade şepe isten bunda sütüne yoğursan da ipi isten olur he.
Olur. He olur. Olur olur. Böreklik bile oluyor böreklik şeyi. Ha sok yenge şuraya şuraya.
Börek değil. Sade şepe et sade.
Ha sok. Çevir.
Böyle pişirelim.
He.
Ondan sonra kat kat buzluğa çıkarın kafeste yiyin, nasıl iyi olur vallahi.
Esas. Olur yapalım vallahi.
He, nasıl iyi olur.
Bu da küçükmüş bu şey yumağımızda.
Bu en son haşhaşı yetmeyen galiba.
Yengem ilk defa yiyecek arkadaşlar. Bakalım beğenecek mi tadını.
He.
<laughs>
Beğenirim canım da iyi de. Kendim tansiyonluyum ya ondan iyice şey diyor.
Ha yağlı diye biraz yağlı diye korkuyor yengem.
Yağlı diye kaçıyor.
Kolesterol şeysi, kolesterol yüksek olduğu için.
He. Tansiyon hapım da bitmiş ya.
Sıvı yağ ya bir şey olmaz inşallah yengem. Paket yağ değil.
Ama bari gittiler çiz kutusunu verseydim belki orada olurdu le.
Olurdu. Eczanede olur.
Tansiyon hapı.
Eczane, şuraya eczane bizim evin o.
Ne mi?
Hastane o hep eczane.
Hmm. Değil mi Nazik?
Hastane iyi yapmış. Ne?
Hastane nerede yakında Ömer şurada.
Ha, he. Nazik annene yazın gelin. Bir torba un alalım.
He.
Fırını yakalım. İttik ya bir zaman.
He.
Arabanın ardına doldurduk ya.
He he. Torbadan yaptırdık yenge.
Ne yapacağız?
Çörek.
Çörek.
He.
Fırın çöreği. Yapalım getir hava. Fırın çöreği yapalım. Arabanın arkasına dolduralım. Bizim makinede yoğuralım.
He, yenge makinede almış. Nasıl
Makinede.
Ne aldı?
yoğurduydum ben onu.
Vallahi.
Hamur yoğurma makinesi.
He.
He, bir torbayı üç kere yoğuruyorum ben.
Sonu da koyalım arkadaşlar şöyle.
Izız ızız yoğuruyor. Ama acayip oluyor. Anneannenin böyle yoğurdu eti puf gibi.
Şey çok güzel yoğuruyor değil mi? Biz de çalıştığımız yerde şey hamur yoğurma makinesinde yoğuruyorduk her şeyimizi.
Hmm. Hmm.
Bu yumağımız biraz küçük, çok büyük açmadım.
Patatesini haşlayalım. Tıngılıyla ya kerenimiz var beş testleri ocağımızda. Ondan sonra da da şeyimizde yoğuralım.
Makinede.
Makinede ikileyene koyalım.
He.
Sabaha da reşti sabahında gidelim.
Bir sene yaptırdık da onda elde makine yoğurdu, elimizde yoğurduyduk.
He, elimizde de nasıl iyi olduydu ama nasıl iyi çöreğiydi.
He.
He.
Arabanın arkası hep çöreğin dolduydu ya.
Onun gibi şeydi.
<laughs> Bu kilerdeki şeyi hep dolduruydu benim derin dondurucuyu, biliyor musun?
Vallahi nasıl iyi olur. İnci de var ya evdesin. Ana daha iyi olur.
He.
O zaman dükkandaydın yine.
Heyecan dükkan vardı o zaman da annem bizdeydi ya.
He, he.
Annemle girdik çıktık yediydik.
İnci daha iyi olur. Öyleydin işte.
Çevir yenge çevir, ah pişsin. Yumurtayla patates koyduk arkadaşlar haşlansın diye.
Hı.
Onlara da bakın mı ki ben?
Şimdi güzel bir patates salatası yapalım yanına.
Hı.
Peynir, zeytin çıkaralım. Ondan sonra salatalık, domates doğrayalım.
Keşke soğuk düşmeden hava ikisi olmasın kesin keşke.
Alsın. Yemek değil de kahvaltı gibi, kahvaltılık gibi kahvaltıda çıkaracak yanına çok güzel olur.
He.
Bu bir iki dakika su atayım.
He. Alın gelin hava.
Ne alacağım?
Su mu? Ekmek.
Alıyorum.
Ben bundan
Evet, şöyle salatalarımız hazır. Pırasalı yapmış annem.
Arkadaşlar hemen şöyle de göstereyim. Yumuşaklığını göstereyim. Görüyorsunuz. Hemen şöyle güzelce katlayalım. Dürüm şeklini verdik. Servisimizi şöyle hazırlayalım. Aralarını şöyle görebilirsiniz kat kat. Hiç hamur diye bir şey yok arkadaşlar. Hemen Nazik bana hediye almış şöyle servis tabağı yap diye. Hoşuma gitti. Bunu koyalım hemen. Hemen şöyle tekrardan yine. O kadar yumuşak ki arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Hmm, pamuk.
Hamur hamur. <laughs> Hamur musun? Pamuk pamuk vallahi. İstediğin şekil çevir. Koy.
O zaman bize afiyet olsun.
Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Canlarım. Buradan selam bekleyen, ismini unuttuğum arkadaşlarımın hepsine selamlarımı gönderiyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Yeni gelen takipçilerimizden de hayırlı akşamlar arkadaşlar.